Stüdyolarından herkese selamlar, sevgiler sunuyoruz. Yine bir başka konukla, başka konularla bir araya geldik. Bir de başkanım bu aniden bir gelişen bir program oldu. Güzel de bugün bir inşallah okulda bir programımız olacak. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Evet, konuğumuz Rüstem Kaya TEPE, Türkiye Gazeteciler Federasyonu Genel Başkan Yardımcımız. Aynı zamanda Mersin Gazeteciler Cemiyeti Başkanımızdır. Kendilerini Tarsus'ta ağırlamaktan, misafir etmekten de son derece mutluyuz. Sayın Başkan da neleri konuşabiliriz? Çok dar bir vaktimiz var çünkü buradan da okula geçeceğiz.
Evet.
Sayın Başkanımızdan medyanın önemli sorunları var Sayın Başkanım. Öncelikle siz neler söylemek istersiniz? Medya ile ilgili genel bir tanımlama yapmak ister misiniz? Yoksa direkt vakıf olduğunuz konulardan, muzdarip olduğunuz konuları mı ele almak istersiniz?
Valla öncelikle ben Akkoza Medya'ya teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Çok güzel sıcak bir stüdyo oluşturmuşlar. Tarsus'un böyle bir çalışmaya zaten ihtiyacı vardı. Hasan kardeşimiz de çok zaten girişimci, çok atılımcı bir insan. Ekibiyle beraber başarılar diliyorum. Allah muvaffak etsin inşallah. Hem kent dinamiklerini ekrana çıkarmak hem onların düşüncelerini iletmek anlamında, paylaşmak anlamında bence çok önemli bir adım. Zaten basın içerisinde ama artık tabii basın çok değişti.
Tabii ki.
Sadece yazıyla, gazeteyle sınırlı kalmadı. Mecra artık video istiyor, içerik istiyor, fotoğraf istiyor, görüntü istiyor, daha çok detay istiyor. Yakalamak lazım. Dijital medya yakalamak lazım.
Ve çok hızlı gidiyor yani çok hızlı gelişiyor.
Çok hızlı gelişiyor tabii.
Evet.
Evet. Buna uyum sağlamak lazım. İyi niyetle yapılacak olan şeyler. Tabii bütçe, çok yüksek bütçeler gerekiyor.
Kesinlikle.
Ama akıllı insanlar çok daha düşük bütçelerle de bu işlerin dönebileceğini gösteriyorlar. Bu bize çok memnuniyet verici bir olay. Ben bir kez daha yollar açık olsun. Tebrik ediyorum kendilerini.
Başkanım sizin peki televizyonunuz da var, radyolarınız da var.
Evet.
Sosyal medya gazeteciliği etkiliyor mu sizi? Mesela sizin ödediğiniz bütçeyle sosyal medyanın ödemediği bütçe diyelim artık.
Şöyle.
Bir bütçe de ödenmiyor herhalde sosyal medyada.
Evet. Ya o komple zaten çok ciddi bir sorun. Ya sektörün çok ciddi bir sorunu. Şöyle söyleyeyim ben size. Şimdi hem kimlik noktasında sorun ama asıl enformasyonla ilgili çok ciddi bir sorun yaratıyor o.
Kimlik noktasında da sorun oluyor değil mi?
Ve bizim biliyorsun gazeteler işte Basın İlan Kurumu tarafından denetleniyor, sıkı denetleniyor. Radyo televizyonlar, Radyo Televizyon Üst Kurulu tarafından çok sıkı denetleniyor. Yani belli kanunlar çerçevesinde Belli kıstaslar içerisinde yayın yapmak durumundasınız.
Kesinlikle.
Belli süzgeçten geçirmeniz gerekiyor. Her şeyi bir süzgeçten geçirmeniz gerekiyor. Sonrasında çünkü altından kalkamayacak.
Sütünü bile ölçüyor. Sütünü bile ölçüyor gazetelerin.
Tabii yani santim santim hesap kitap yapılırken öbür tarafta bir anda bakıyorsunuz ki işte sosyal medyada hiçbir değerlendirmeye tutulmadan, hiçbir süzgeçten geçirmeden, hiçbir kısıtlama ya da işte kanun maddesi olmadan, denetim olmadan bir anda yayın yapılıyor.
Denetim olmadan.
Burada hatta şöyle bir sorun var. Bence yani sizi de çok fazla etkileyen şöyle bir sorun var. Bir olay gerçekleşiyor. Olay gerçekleştirdiği zaman siz ne yapıyorsunuz? Onu hemen alıyorsunuz. İşte neden sonuç ilişkisi içerisinde değerlendiriyorsunuz. Kimdir, nedir, işte bir süzgeçten geçiriyorsunuz. Öyle servis ediyorsunuz.
Tabii derleyip toparlıyorsun.
Belli bir zaman alıyor.
Tabii ki.
Çünkü doğrulatmanız gerekiyor haberi. Şimdi adam hiç doğrulatmıyor ki. Fotoğrafını çekiyor, altına iki satır bir şey yazıyor. Hemen paylaşıyor. Şimdi sen belli bir temsilcisin burada. Merkez sana diyor ki ya diyor bu haber diyor hala gelmedi diyor. Ama sen belli bir değerlendirmen geçmek zorundasın. Hemen servis edemezsin ki.
Teyit ettirmen lazım tabii ki.
Teyit ettirmen lazım, doğrulatman lazım. Sen doğrulatıyorsun, belli bir süreç geçiyor, servis ediyorsun. Diyor bu zaten diyor sosyal medyaya düştü diyor, zaten paylaşıldı diyor. Değer kaybediyor.
Kesinlikle.
Şimdi ne kadar büyük bir kayıp.
Kesinlikle.
Ya böyle bir şey olabilir mi? Yani hiçbir enformasyon doğrulama yapılmadan, düzenleme yapılmadan bu kadar kontrolsüz bir şekilde haber servis edilebilir mi? Yani içinde çocuk istismarı var mı, kadına şiddet var mı ya da işte devlet millet değerlerinde işte bir saldırı var mı?
Kesinlikle olamaz.
Yani belli bir kıstastan geçirmeden bu şekilde servis edilebilir mi? A kişi diyorsun, B kişi çıkıyor. Yani olay şöyle bir olay diyorsun, aslında çok daha farklı şeyler çıkıyor.
Örnek başkanım işte dün Mersin'de Toroslar'da olan hadise.
Evet.
Olayın ilk olduğu dakikalarda işte eski Ülkü Ocakları Başkanı iki kişiyi öldürdü diye geçti. Bir müddet sonra zaman geçince Ülkü Ocakları Başkanı bıçaklandı. O da kendini müdafaa etmek için silahına sarıldıya döndü. Yani sosyal medyayı gerçek basın mensuplarıyla entegre edemediğiniz zaman sosyal medya elinizde pimi çekilmiş bir bombadır.
Tabii.
Yani dediğiniz gibi ufacık bir resim koyuyor, iki satır koyuyor. Onu da bomba patladı gibi veriyorlar. Dediğiniz gibi.
Ya çok vahim. O olay da çok vahim bir olay. Çağrı çok sevdiğim bir kardeşim benim.
Benim de öyleydi. Evet.
Hakikaten çok talihsiz bir olay yaşadı. Tabii Allah kimseyi o şekilde sınamasın.
Amin.
Çok zor bir durum. Yani eşinin yanında, çocuğun ailesinin yanında öyle bir saldırıya maruz kalması, bir şekilde savunmaya geçmesi çok talihsiz bir olay hakikaten.
Amin. Amin. Ya.
Geçmiş olsun. Allah rahmet eylesin.
Amin.
Hayatını kaybedenler var tabii.
Amin.
Çok evet, daha çok detay bilemiyoruz ne oldu ne bitti.
Onlar da gencecik çocuklarmış yani.
Ama çok üzüldük yani. Hakikaten çok üzüldük.
Aynen. Allah bir daha da göstermesin.
Bir daha da göstermesin inşallah, evet.
Kentte böyle hadiselerin de olmasını istemiyoruz. Bir de Sayın Başkanım mesela sosyal medyanın şu an en büyük dezavantajlarından bir tanesi onlar için avantaj. Bizim için dezavantaj. Örneğin gazeteciliği tembelleştirdiler şu anki sistemde. Gazeteciler tembelleşti. Kimdir bunlar? İşte ajans muhabirleri, sizin dediğiniz gibi saha muhabirleri, kameramanlar, muhabirler. İşte bir olay olduğunda onu araştırıyorlardı, ediyorlardı, soruyorlardı. Şimdi bilgi Mersin'de toplanıyor.
Oradan maille geliyor. Yani DHA'ya, İHA'ya, Anadolu Ajansı'na, İçel'e, SAM TV'ye, 33'e, oraya buraya haberi geçerken işte o sosyal medya kullananların da mailleri orada olduğu için maalesef aynı haberi onlar da kullanabiliyor.
Evet, evet. Ya şöyle, herkesin içerisinde biraz gazetecilik varmış. Biz bunu gördük.
Evet.
Herkes çok istekliymiş gazeteciliğe.
Aynen.
Herkes bir gazeteci olmuş. Yani bu kadar inan akıl sırrı ermiyor.
Aynen.
Ve yorumlar, altına yazılanlar, paylaşılanlar, baktığın zaman yani 40 yıllık gazeteci gibi yorum yapılabiliyor.
Kesinlikle.
Yani bu kadar bilgi karmaşasının içerisinde zaten dijital medyanın şu andaki en büyük sıkıntısı o. O kadar çok bilgi var ki, o kadar çok şeyle karşı karşıya kalıyor ki insan. İçinden neyi çekecek, neyi alacak, neyi işte doğru olduğuna inanacak. Böyle bir karmaşa içerisinde yaşıyoruz.
Ama çoğu da teyide muhtaç hep.
Tabii, tabii.
Oradakilerin hepsi teyide muhtaç.
İşte burada profesyonel gazeteciler ön plana çıkıyor.
Evet.
Yani profesyonel gazeteci nedir? Profesyonel gazeteci hayatını bundan idame ettiren, gelirini bununla sağlayan, bu işi profesyonel anlamda yapan insanlardır. Yani başka bir iş yap da ya işte ben gazetecilik de yapacağım ya da emekli olmuş da ben artık bundan sonra gazetecilik yapacağım gibi değil de bütün hayata bakış açısı bu şekliyle olan, hayatını sürdürme şekli bu şekilde olan insanların aslında mesleği.
Evet. Kesinlikle.
Bunların aslında paylaşımı çok önemli olması lazım. Zaman bunu da getirecektir. Yani bu araf dönemi bitecektir.
Kesinlikle.
Bu kargaşalık bitecektir. Belli süre sonra işte diyeceklerdir ki işte atıyorum Kaya Tepe'nin paylaştığı haber işte yanlıştır. Ama işte Hasan Senoğlu'nun yaptığı paylaşım doğrudur mesela. Bunu diyecekler.
Evet, tabii tabii.
İnanacaklar, güvenecekler.
Tabii ki.
Anlatabiliyor muyum?
O oluyor.
Bu ön plana çıkacak.
Oluyor, oluyor.
Yavaş yavaş ön plana çıkacak ama ne zaman işte?
Oluyor.
Bu aşamada, bu araf döneminde bundan kurtulmaya çalışıyor. Hem ekmeğinden oluyor. Yani bundan para kazanıyor sonuçta. Bu işte yok oluyor.
Yok oluyorlar başkanım. Eski gazeteciler yok oluyor.
Ve yok olmayla beraber en büyük tehlike ne? Demokrasi yok oluyor. Demokrasi zarar görüyor. Yani sen eğer gazetecilerin bir şekilde yok olmasına müsaade edersen ya da gazetecilerin işte gelecek görmesine engel olursan, bu işte artık meslek olarak gelecek görmezse bu işi yapmaz. Bu işi biliyorsun hala bizde usta çırak ilişkisiyle bu işler yapılıyor.
Kesin. Hala.
Yani eğitiyor, eğitiyor. Kimse gelmezse kime eğitecek, kime öğretecek? Yeni nesillere bu işi taşıyamazsak kim demokrasiye sahip çıkacak? Yani gazeteciler olmazsa demokrasiye kim sahip çıkacak?
Hiç kimse. Aynen. Özgürlüğü
Gazeteci ne yapıyor? Denetliyor, gidiyor vatandaş adına bakıyor, ölçüyor, biçiyor, yeri geliyor. Vatandaş sesi çıkmayan vatandaşın sesi oluyor.
kesin.
Adam sesini duyuramıyor ama gazeteci onun sesini her yere duyurabiliyor. Şimdi bu insanlar olmazsa kent nasıl olacak? O zaman herkes istediği gibi at oynattığı bir kent durumuna gelir. Denetim olmazsa, şey olmazsa olur mu böyle?
Kesin. Tabii ki. Mesela işte cemiyetlerin, meslek örgütlerinin varlıklarını ben çok önemsiyorum. Neden? <clears throat> Yok olma ihtimalleri olan o sosyal medya, işte sözde gazetecilerin çoğunluğunun olduğu yerde gerçek gazetecilerin yok olmasını işte düzenlediğiniz etkinliklerle, buluşmalarla hep oralarda görüyoruz. Mesela Mersin'den birçok isim verebilirim. Sosyal medyada yoklar ama Mersin
Olmaları lazım. Yani o insanların sosyal medyada da, çünkü onlar olmadığı yer başkaları doldurmaya başlıyor. Yani işte dediğimiz oydu. Yani dijitalleşme, uyum sağlama süreci dediğimiz oydu. Şimdi artık Z kuşağı var. Yani Z kuşağı hep dijital mecradan haber alıyor. Artık haber alma şekilleri değişti. Yani webten bile alınmıyor. Sosyal medyadan çekiliyor haber. Yani artık web bile yok yani.
Tabii.
Onu atmaya çalışıyorum. Her şey sosyal medya içerisinde yoğunlaşmış. O yüzden bu meslek büyüklerimizin de bu dijitalleşmeye uyum sağlamaları lazım. Eğer haberlerin okunmasını istiyorsa şimdi bak çok güzel yazılar yazılıyor mesela.
Çok arzu ederim gerçekten.
Gazeteye basıyor, koyuyor. Ben biliyorum mesela bir meslek büyüğümüz gazetede yazıyor. Ben diyor atmıyorum sosyal medyaya. <laughs> Atmıyorsun da gazetede yani ne olacak o yazı?
Yani
Ama sen şimdi bir paylaşıyorsun, bir anda 50 binler, 60 binler, 100 binler, 200 binler ve kaldıkça da artan bir süreç.
tabii.
Ve arşiv niteliği. Yani istediğin zaman ulaşabiliyorsun ve adam her yerde ulaşabiliyor. Şimdi gazete ulaşamadın. Ne yapıyorsun? Dijital mecrada ister yaylada ulaşıyorsun, ister işte evinde barkında ulaşıyorsun.
Aynen tabii.
Yani ulaşılabilir olmak ve senin verdiğinin okunabilir olması, kitleye ulaşması tabii çok önemli.
Ya amaç o zaten.
Ama amaç o zaten yani artık.
Evet, okutmak.
Şimdi eskiden mecra yoktu. Yani belli bir mecra vardı. Bir tek gazete mecrası vardı ve gazeteci orada yazabilirdi. Çünkü mecra yoktu. Sonra radyo geldi, sonra televizyon geldi. Bak her gelen aslında bir öncekini bitirirmiş gibi gözüktü ama bitirmedi. Bir şekilde devam etti. Ama dijital mecra çok farklı. Yani onu dışarıya itemezsin ya da o yokmuş gibi davranamazsın. O uyumu sağlamak zorundasın. Mecbur sağlamak zorundasın.
Biz entegre olmak zorundayız.
Entegre olmak zorundasın.
Kesinlikle mecbur.
Evet. Özellikle de bu iş hakikaten profesyonel yapan olan insanların çok hızlı entegre olması lazım. Çünkü onların doldurduğu yeri başkaları artık dolduramaz. Onlar boş bırakmaması lazım.
Bizim burada da var. Mesela Tarsus'ta da ya işte başkanım şöyle yazı yazdık, üstüne gitmedin yahut da işte seni yazdık teşekkür etmedim. Abi vallahi görmedim diyor.
Hmm.
Göremiyorum yani.
<laughs> Evet, evet.
Gazete, hakikaten gazeteyi görmeyebilirim.
Doğru.
Ama dediğiniz gibi dünya cep telefonunda. Dünya cep telefonunda.
Artık portable. Yani hiç kimse oturup da televizyonun olduğu odaya mahkum değil. Yani işte çanak, kablo, LNB, receiver tak, televizyonu buraya koy.
Kesinlikle.
Sadece gel burada seyret. Yok. Artık adam balkonda izlemek istiyor, balık tutarken izlemek istiyor, arabada giderken izlemek istiyor.
Aynen.
Yani tamamen işi artık portable'a döndü.
Evet.
Buna da uyum sağlamak lazım.
Kesinlikle.
Bak bizim uyduda yayın yapan televizyonumuz var. Bir de dijital mecrada yayın yapan var. Yani inan çoğu zaman uydu da artık bitiyor. Uydunun da artık şey kalmadı, etkisi kalmadı yani.
Esprisi kalmadı.
Tabii onun da esprisi kalmadı. Çok korkunç bir maliyet.
Ama çok da ciddi bir para ödüyorsunuz yani.
Çok ciddi bir para ödeniyor. Çok ciddi bir maliyet. Ama bana sorarsanız yani bir 5 senelik ömrü ancak kalmıştır. Ondan sonra tamamen olay dijitale dönecek. Yani.
Anamur'dan Çamlıyayla'ya kadar birçok yer var. Toplam gazeteci sayısı kaç başkanım Mersin'de?
Yani bizim 350 tane üyemiz var ki sen de biliyorsun.
Merkezde sadece il geneli
Yok, tüm il geneli, il geneli. Fakat şöyle bir biz çekiliş listesi oluşturduk, baktık ne var ne yok diye. Yani 200-250 bandında olarak gözüküyor bir fiil bu işi yapmış ya da atıyorum işte 30-40 sene yapmış ama artık bir rakam öngörülüyor.
bu işi yapan.
Bütün il geneli ama o şekilde söyleyelim.
İl genelinde.
Tabii örgütlü olmak, birlik olmak çok önemli. Yani biraz önce yani bahsettiniz, özellikle meslek örgütleri mesleğimiz açısından, dayanışma açısından, birlik beraberlik açısından, güç birlikteliği açısından çok önemli.
Kesinlikle tabii.
Onlara sahip çıkmamız lazım.
Kesinlikle başkanım. Bir de siz şimdi Türkiye Gazeteciler Federasyonu'ndasınız. Genel Başkan Yardımcısınız. Ülkenin de en önemli meslek kuruluşu. Bu arada dün de Sayın Genel Başkanımızdan konuştum. Hem programla ilgili bilgi verdim. Sağ olsun onlar da desteklerini, selamlarını ilettiler. Yılmaz Karaca Başkanımızın da selamını ileteyim. TGF'nin varlığı bir şans. Çünkü Anadolu basının hakikaten sıkıntıları var. Bunu burada çok... Ama şu var, güçlü birlikteliğin olduğu bir yerde şu arkada izlediğimiz, işte sizin açıklama yaptığınız naaş olaylarının da karşısında durabilen tek meslek örgütüdür.
Evet.
Yani bir gazeteye bir saldırı, yani bunun açık alanen yapılan bir saldırı. Kim var karşısında? Meslek örgütü var. Türkiye Gazeteciler Federasyonu var. O yüzden Sayın Başkanım sizin çalışmalarınızı inşallah daha da ileride başarılı olarak görmek isteriz.
Yani Türkiye Gazeteciler Federasyonu Türkiye'nin en büyük meslek örgütü gazetecilik anlamında. Hakikaten oradaki tüm cemiyet başkanlarımız her biri bir değer. Kendi bölgesinde çok etkin, çok saygın bir şekilde bu görevi yapan insanlar ve çok ciddi çalışmalar da yapılıyor. Biz gücünü hep hissediyoruz. Yani biz burada herhangi bir olayla karşı karşıya kaldığımızda bir sorun. Sağ olsun başkanlarımız hep destek veriyor. Genel başkanımız bu anlamda çok samimi, çok sıcak. Bakın biz 10 Ocak'ta Mersin'de bir dizi etkinlik gerçekleştirdik. Cumhuriyet alanında işte çelenk koyma merasiminden sonra bina açılışımızı yaptık biliyorsun. O karda, kışta yolda kalma pahasına sabahın köründe 3 tane cemiyet başkanımızla beraber federasyon başkanımız Yetiştiler. Yani çoğu insan ya aman der, hava şartları der, gelemeyiz der falan ama hiç öyle olmadı.
Ve Türkiye'nin her tarafından geldi onlar. Aynen.
Yani ben biliyorum, yolda devamlı konuşuyorduk. Her taraf kar, kış ama gene de yetiştiler. Biz de beraber oldular. Biz tabii bunu hissediyoruz. Yani bunu hissettiğiniz zaman da güçleniyorsunuz.
Tabii ki.
Arkanızda öyle bir meslek örgütünün olması size güç veriyor, direnç veriyor. Bu sefer üyelerinize karşı daha güçlü duruyorsunuz, daha sorumlu duruyorsunuz. Onlara karşı sorumluluklarınızı iyi hissediyorsunuz. Demin bahsettiğiniz olay hakikaten çok vahim bir olay. Hiç kabul edilebilecek bir olay değil. Bir gazeteye yapılan saldırı.
Asla.
Yani bakın her sene
Ya bir de orada çok kıymetli de bir beyefendi bir gazeteci var. Yani onun üzerine dökülen boyalar bilmem ne.
tabii ya, hiç yapılacak şey değil.
Yani baban amcan yaşında, ayıp.
Çok saçma, çok saçma bir uygulama.
Yani çok. Evet.
Yani ve yaptığı tek şey ne? Düşüncesini yazıyor. Yazacak tabii ki gazeteci. Yani sen eğer onun düşüncesiyle alakalı farklı bir düşüncen varsa bunun yasal yolları açık.
Tabii.
Gidersin yasal yollardan hakkını ararsın. Ama öyle fiziki müdahale, işte şiddet, bunlardan kurtulmamız lazım artık bunun. Yani bunlardan bakın Türkiye genelinde her sene geçtim yani.
Tabii ki.
Bir de bir gibi öldürülüyor. İşte bu sene daha yeni.
O değil. Yani hiç kimsenin dokunamadığı, dokunamayacağı yerlere ya işte emniyet bir operasyon yapıyor, jandarma bir operasyon yapıyor. Haberini koyuyorsun. Tefeci, tüfeci, gaspçı, hırsızı, arsızı. Orada işte yazıyor adam. Adam sen mi beni yazdın diyor falan diyor. Arıyor. Tehditler, mehditler, böyle tuhaf tuhaf adamlar. Yani o yüzden
Bir de şey ayrımını çok iyi yapmak lazım. Yani hakikaten Anadolu gazeteciliği
işte TGF o yüzden önemli.
bak evet, Anadolu gazeteciliği baktığın zaman böyle ana akım gazeteciliğinden çok farklı.
Anadolu'nun sesi.
Biraz önce ne dedin? Hemen tehdit edebiliyor çünkü ulaşılabilirsin.
Tabii ki.
Hemen şurada kapı komşunla alakalı ya da işte 3-5 mahalle arkanda yaşadığın bir sorunu sen dile getirebiliyorsun ve onunla papaz olabiliyorsun.
Aynen.
Direkt caddede, sokakta karşılaşabiliyorsun. Ama şimdi İstanbul'da adam yazıyor, istediği gibi yazıyor. Ona nereden ulaşacaksın da, nereden bulacaksın da.
Başlığını bile değiştiriyor belki de. <laughs>
Yani evet. Ne yazık ki <laughs> Anadolu gazetesi her zaman tarihin her döneminde en zor şartlarda görev yapan insanlar olmuş. Ama milli mücadelede en büyük mücadelesi de gene Anadolu gazeteciliğe vermiş.
Kesinlikle. Başkanım tabii ki Hasan Tahsinleri var yani.
Tabii tabii.
Ali Kemal'lar olduğu kadar Hasan Tahsinleri de var, vatanseverleri de var.
Tabii tabii tabii.
Sayın Başkanım, saat 2'de okulda programınız var, sizi yormayacağım.
Evet, evet. Estağfurullah.
Mersin'den çıktınız, buraya geldiniz, hiç ara vermeden belki Hasan Bey bir çay içirir. Oradan da ben sizi alıp ya da Hasan Bey'le beraber okula geçeceğiz.
Tamam.
Son eklemek istediğiniz bir şey var mı başkanım?
Ben çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi tekrar Akkoza Medya'ya da hayırlı olsun, uğurlu olsun diyelim. Tarsus çok kadim bir şehir. Çok önemli bir kent.
Sağ olun. Sağ olun.
Yani tarihin her zamanında yer almış. Mersin yokken Tarsus varmış.
Tabii.
İlk günlük gazetenin çıktığı Ben bir kez daha en azından sizin vasıtanızla onlara da bir selam vermiş olayım. Sağ olun, teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim başkanım. Ayağınıza sağlık. Erdal'cığım var mı herhangi bir şey? Tamam. Ben de Sayın Başkan'a kısa zamanda bize zaman ayırdığı için ayrıca teşekkür ediyorum. Hem Ankara'daki genel merkezindeki görevde hem de Mersin'deki görevde başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.
Fuck you up, mate.